Merhaba arkadaşlar. Dur lan. Aynen başlamış. Bu sizlerle şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bakayım bakayım. Bakayım bakayım, bu değil. Neyse. Bir tane server tanıtacağım arkadaşlar. Var diye yanımda Yağız var. Onun sesi Skype'ten konuşacaktık. Fatih haber Fatih demiş. Şu an söyleyeyim. Çekiyorum diyeyim. Çeki. Çekiyorum. Tamam dedi arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar kaç yedi. Kanalın adı ne diyor soruyorlar. Ne diyeyim ne diyeyim. Yazıyorum arkadaşlar. Katırsız kanal ve Katırsız kanal kapatayım. Abone olurum dedi. Tamam yazalım. Tamam. Tamam Arda. Yazalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ne desem ne desem diyor Fatih Namer, zeki adam benim katırsız kanal onun. Söyledim yazayım. Neyse. Bu arada bir kırk bir kırk iki bakın şurada ayarladım arkadaşlar. Ayarlamamı göstermek istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Evet arkadaşlar, arkadan ses gelmez. Main kanalıma. Aa! Bir dakika arkadaşlar, durdur, hemen geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle. Ee, I P'sini istiyorsanız arkadaşlar ya da hemen atarım ben. Size de söyleyeyim. Madene tanıtacağım. Tanıtıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, madende böyle bir geniş bir yer arkadaşlar. Da spawn. Tamam burada. Dur, nasıl aldım lan? Herkes spawn'da. Dur. Herkes.
Şuraya yazayım da. Evet arkadaşlar, spam da böyle bir yer görüyorsunuz. Parkur. Sunlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle spam. Şurada bilgi var. Şurada. Yani var. Bilgilere bakalım. Azerbaycan'la adam Türk yapmış. Herhalde adam Azerbaycan'la. Şöyle arkadaşlar, var claim bilgi diyor. Ne diyor? Anam bir dakika arkadaşlar, şu takılı kaldı. Ha. Yine takılı kaldı. Takılı kaldı. Takılı kaldı. Tamam. Fake create diyor, yani klandan çıkmak için klan grubu, klan siler, klan atar, klan bilgi, klan siler. Tabelanın üstünde tıklayarak gidebilirsin. Tıkladım. Hı, tamam. Mesela ve böyleymiş. Ee, arkadaşlar hemen önüme gitmek istiyorum. Ne yazıyorlar hiç okumuyorum da yani. Bakayım hemen. Bir şeyler yok. Ne diyor? Yakında labirent gelecekmiş demiş arkadaş. Neden? Arkadaşlar <laughs> Warp'a gidiyoruz. Warp'a gidiyoruz. Warp'a gidiyoruz. Sky var. Böyle de warp'lar var arkadaşlar. Biz kimiz yayla falan diye öyle kurmuşlar arkadaşlar. Hemen öbür tarafa geçelim. Yani şu şurayı tanıtmıştık. Parkurları göstereyim. Tövbe tövbe ya. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Server da böyle. Hemen çıkalım. Bir dakika arkadaşlar. Bu videoda bu kadar da bizi izlediğiniz için teşekkürler ederiz. Teşekkürler. Ee, <clears throat> bay bay. Bay bay. Abone ol. Bay bay.